Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün su yeşili yazmam var elimde. Bu yazmamın kenarında sizler için çok güzel bir model hazırladım. Yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek daha önce tığladım. Şöyle göstereyim tığlamamı size. Tığlama ile ilgili aklınıza takılan ne varsa YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazarsanız orada daha öncesinde bütün, bütün detaylarımı anlattığım videomu bulup izleyebilirsiniz. Bütün yazmalarımı iki zincir çekerek tığlıyorum. Yine bunu da iki zincir çekerek hazırladım oya için. E, yazmamın kenarını tığlarken kullandığım ipim hemen göstereceğim. Numarasına bakalım. Altın Başak marka üç yüz on yedi numara su yeşili ip. Burada göründüğünden daha açık renkli aslında ama neden bilmiyorum. Videoda biraz daha koyu çıkıyor rengi. Çimenimi bu ipimle öreceğim. Üzerinde kullandığım ipim de arkadaşlar şöyle göstereyim. Üzerini süslemek için kullandığım iplerimi. Altın Başak marka hepsi. E, Altın Başak altmış üç numara mor, Altın Başak seksen numara mor ve Altın Başak altı yüz on beş numara pembe kullanacağım. İplerim bunlar. E, oyamı yaparken tercih ettiğim tığım yirmi iki numara. E, genellikle yirmi iki numara tığ tercih ediyorum ben. Ucu küçük ama siz, e, yirmi, yirmi bir, yirmi iki numara tığlardan, e, elinizin alışkın olduğunu kullanabilirsiniz. E, hemen modelimize başlayalım. Çimenimizi iki sırada yapıyoruz. Su yeşili ipimi kullanarak yapacağım çimenimi. E, sonrasında üst kısmını biraz önce gösterdiğim iplerimizle yaparız. Hemen başlayalım. İlmeğimi oluşturuyorum çimenimi yapmak için. Burada ilmeğimizi oluşturduktan sonra bir defa ipimizi tığımızın üstüne dolayalım. Geldik burada tığ battıdan, hem tığ battımı size yakından göstermiş olayım. Geldim şöyle sık iğneden giriyorum arkadaşlar en başta. Gösterdiğim gibi yaparsanız benimkiyle aynı olur. iki iki çıktım. Sık iğneden bir trabzan yaptık. Bir defa doladım. Yanındaki zincirin altından yapıyorum. Yine iki iki çıktım. Bir defa doladım. Yine zincirin altından. Bir defa doladım. Yine sık iğneden. Şöyle olmuş oldu. dört tane trabzanı ikisi sık iğnede, ikisi zincirin altında olacak şekilde ayarladım. Şöyle göstereyim. Bunu yaptıktan sonra bir tane üstüne zincir çekiyorum. Küçük küçük yaklaşık iki tığ battı uzunluğunda iki tane örümcek yapacağım üst üste. Birinci örümceğim, ikinci örümceğim. İki tane örümcek yaptıktan sonra yine bir defa doluyorum. Tığ battıda bir, iki, üç tane boşluk bıraktım. Üçüncünün şöyle oldu, göstereyim. Üçüncü tığ battının bittiği sık iğneden bir defa doladım. iki iki çıkarak bir trabzan yaptım. Yine bir kere doluyorum. Zincirimin altından girdim. iki iki çıktım. Yine bir kere doluyorum. Yine zincirimin altından. Bir kere doladım sık iğneden. İki tanesi sık iğneden, iki tanesi zincirin altından yapıyoruz. Üstüne bir zincir çektim. Örümceğimi yaptım.
Birinci örümceğim. Bir tane daha örümcek yapıyorum. Örümcekler çok büyük olmasın. Küçük küçük yapalım. Sonra yine bir defa doladım. Tığ battıda bir, iki, üç. Üçüncü tığ battının bittiği sık iğneden giriyorum. İkişer ikişer çıktım. Yine bir kere doladım. Yine iki iki çıktım. Yine bir kere doladım. Yine iki iki çıktım. Yine bir kere doladım. Ve sık iğne de tamamladım. Dördüncü trabzanım yine sık iğne de bitti. Bir tane zincir çektim. Örümcek yaparak başlıyorum. Örümceğimi yaptım. Üstüne ikinci örümceğimi yapıyorum. Yine bir kere doladım. bir, iki, üç. Üçüncü tığ battının bittiği sık iğneden giriyorum. İkişer ikişer çıkarak bir trabzan yaptım. Yine bir defa dolayalım. iki iki çıktım. Bir defa doluyorum. Yine iki iki çıktım. Bir kez dolayalım. Dördüncü trabzanımı da yine sık iğneden yapıyorum. Böyle yaparsanız çok düzgün durur arkadaşlar oyanız. Üstüne bir tane zincir çektim. Bu zinciri çekmeyi ihmal ederseniz şu örümcekler daha sonra düzensiz oluyor. Benim tavsiyem çekmeniz. Yine iki iki çıkalım. Örümceğimi yaptım. Yine bir örümcek daha yapıyorum. Bu şekilde bir kez doladım. bir, iki, üçüncü tığ battının bittiği yerden tutturuyorum trabzanımı. İkinci trabzanım zincirimin altında. Bir defa doladım. Yine zincirimin altında üçüncü trabzanım. Bir defa doladım. Sık iğnemde dördüncü trabzanım. Şimdi ben bu kısmı biraz arttırayım arkadaşlar. Çimen için bir sıra daha örmem gerekiyor demiştim. Bunu birazcık arttıralım. Üst kısmını yapalım. Sonra da çiçekleriyle devam ederiz. Ben ilk sıramı birazcık çoğalttım arkadaşlar. Bu şekilde ilk sırayı yazmamızın kenarını bir sıra örelim. Sonra ikinci sırası bence bu oyanın, daha doğrusu bu şekilde yapılan çimenin en sıkıcı sırası. İlmeğimizi oluşturalım. Ama sonuç güzel oluyor. Ondan emin olabilirsiniz. İlmeğimi oluşturdum. Geldim. Şimdi dört tane trabzan yapmıştık şöyle. Bu dört trabzandan ikisi sağda, ikisi solda olacak şekilde şöyle ortadan sık iğne ile giriyorum. İpimi tutturdum. Burada hemen örümceğimizin altından üstte kalan iki teli şöyle göstereyim. Bir tel altta, iki tel üstte. Üstte kalan iki telden sık iğne ile girdim. Birinci sık iğnem, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci. Sekiz tane yaptık. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Diğer tarafa geçiyorum. Yine üstteki iki telden girdim. Birinci sık iğne, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane.
Yaptık. Tekrar yapacağım. İpimin katı açıldı. sekiz tane yaptık. Buradan yine trabzanlarıma sıra geldi. Trabzanlarımın ortasından ikisi sağda ikisi solda kalacak şekilde tutturuyorum ipimi. Sıradaki örümceğime geldim. Yine sekiz tane sık iğne. Yani bu tüm ikinci sırayı sekiz sekiz sayarak ta- tamamlıyoruz. altıncı, yedinci, sekizinci. Ben bu çimeni çok seviyorum aslında. Kullanım olarak da çok güzel ama bitince de çok güzel görünüyor ama bu yapması çok sıkıcı. Yine bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Üstteki iki telden örümceğime giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane yaptım. Şöyle aradan trabzanlarımın arasından sık iğnemi tekrar yaptım. Bu, bu şekilde bu çimen tamamlandığında arkadaşlar şöyle elimizle düzeltiyoruz ütülemeden önce. Çünkü örümceklerin üzerine sık iğnelerin düzgünce yerleşmesi gerekiyor. Yine yapalım. Yan tarafa geçiyoruz. Eğer ortadaki trabzanlara bir taneden fazla sık iğne yaparsanız biraz marul bir görüntü yapabilir. Bu nedenle dikkat edin. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altı, yedi, sekiz. Üstüne beş zincir çekelim. Yandakine geçiyorum. Bu renkle de bence çok güzel oldu. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yine bir sonraki tığ bat, e, trabzanlarımın arasından sık iğnemi yapıyorum. Bir tane sık iğne. Hemen sıradan devam ediyorum. Üçüncü, dördüncü. Bunu da yapayım. Sonrasını hızlı bir şekilde tamamlayacağım. Yine beş zincir. Yine geri döndüm. İkinci sık iğnem, üçüncü, dördüncü, beşinci, altı, yedi, sekiz. Bu çimeni yaptıktan sonra ben genellikle e, çimenimi bir ütülüyorum çiçeklere başlamadan önce. Eğer yazmanın bütününü yaptıysam şöyle bir görüntü var, fark etmişsinizdir. Şu ikisini elimle düzelttim. Bu ikisini düzeltmedim. Düzeltmediğim için biraz değişik duruyor. Hemen şöyle düzeltip ütüleyip ondan sonra üst sırayı yapmayı ben tercih ediyorum. Eğer bu çimeni kullanırsam. Böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Ben şimdi hızlıca tamamlayayım, üst sıraya geçelim.
Ben çimenimin üst sırasını yaptım arkadaşlar. Bu şekilde yazmamızın kenarını bir sıra yapıyoruz. Ee, sonra üst kısmını süslemesine geçmek gerekiyor. Üst kısmı için ben açık pembe ipimle başlayacağım. Açık pembe ipimle ilmeğimi oluşturuyorum. Geldik hemen şuradaki ilk yuvamıza. Yuvalarımızı beş zincir çekerek bırakmıştık zaten. Hemen ilk yuvamızdan sık iğne ile ipimi tutturuyorum. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. on zincirimin altından şöyle giriyorum, içinden geçiyorum. E, zincirden kalan ilmeği birinci ilmek olarak düşündüm. Yanına ikinciyi yaptım. yirmi tane yapacağız buraya. Üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedi, sekiz, dokuz, on. Biraz geriye doğru çekerek yapıyorum. Yoksa sığdıramazsınız arkadaşlar. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi tane tığımın üzerine ilmeğimi doldurdum. Şimdi bunu hepsini birden çıkıyorum. Düğümlüyorum. Sonra yine aynı yuvadan sık iğne ile tutturuyorum. Yanına aynı yuvaya bir sık iğne daha yaptım. İkinci sık iğne olmuş oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim. Şöyle fıstığımızın tam yarısına gelecek şekilde zincirimizi ayarlıyoruz. Eğer fıstık birazcık daha büyük olduysa on zincir, on bir zincir çekmenize gerek olabilir. Ona göre ayarlayın arkadaşlar. Hemen ilmeğimi şöyle fıstığın içinden geçerek buraya sık iğne ile tutturuyorum. Üstüne bir zincir çektim. Örneğin düz yönlü döndüm. Düz tarafta şöyle zincirimle fıstığı biraz birbirinden ayırıyorum tığ rast gelmesin diye. Sık iğne ile girdim. bir, iki zincir çekiyorum. Zincirimin altından girdim. Yine sık iğne ile iki zincir çektim. Sık iğne ile giriyorum. iki zincir çektim. Üçüncü kirpiğimi yaptım. iki zincir. Dördüncü kirpik, iki zincir. Beşinci kirpik, iki zincir. Altıncı iki zincirim. Yedinci kirpiğim.
Sekizinci, iki tane zincir çekiyoruz. Bir tane sık iğne yapıyoruz. Dokuzuncu. Ben şimdi dokuz zincir çektiğim için dokuz tane sık iğne yaptım. Sonrasında hemen şuradan yuvadan bir sık iğne daha yapıyorum. Bir tane zincir çektim üstüne. Burada ipimi keseceğim. Ben diğerlerini de tamamlayayım. Sizinle son halini paylaşmak istiyorum. Bu şekilde yapıyoruz. Hemen hızlıca tamamlayıp dönüyorum ben. Ben oyamın çiçeklerini tamamladım arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum size. Gerçekten muhteşem bir model oldu. İnşallah siz de beğenmişsinizdir, denersiniz. Şöyle göstereyim. Ee, ben bu çimeni dediğim gibi yaparken biraz sıkıcı buluyorum ama bittiği zaman çok güzel görünüyor. Bu renklerle de bu model çok güzel oldu. İnşallah siz de yaparsınız. Beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı ihmal etmezseniz sevinirim. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar dileyelim. Yakın plan fotoğraf soranlar için de yakın plan fotoğraflarımı Instagram'da paylaşıyorum. Oya Hanım sayfamda. Oradan beni takip edebilirsiniz. Şöyle göstereyim. Bu renkler birbirine çok yakıştı. Gerçekten vaktim olsa bu yazmayı tamamlamak isterdim. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar diliyorum. Herkes yapsın, güzel günlerde kullansın. Herkesin şimdiden ellerine sağlık.